Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Senin şu güzel mabedinin açılışını yapmak üzere buraya toplanmış bulunuyoruz. Bu güzel mabedin cemaatini bol eyle.
Amin.
Bu güzel mabedi restore edenlerin geçmişlerine rahmet eyle.
Amin.
Uzaktan yakından teşrif edip gelen cemaatin geçmişlerine rahmet eyle.
Amin.
Cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle.
Amin.
Bu güzel mabetleri senin adını, seni, senin adını zikretmek suretiyle cemaatini bol eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rab. Camilerimizi cemaatsız, minarelerimizi ezansız, gönüllerimizi imansız, ülkemizi bayraksız bırakma ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Açılan elleri, sana yalvaran dilleri, sana yönelen kalpleri, senden af dileyen kullarını da her iki cihanda aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemizi dünya ve ahiret saadetine nail eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
İbadetlerimizi makbul eyle.
Amin.
Yapılan hayır ve hasenetleri yüce katında en güzel kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir kez bana veririz. Tamam, yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı etsin, mübarek eylesin.
Hocam buyur. Hocam sağ olun. Ağzına sağlık.
Hadi geçelim.
Kim? Kim geldi?
Murat Yasin.
Tamam tamam.
Ver, ver.
Tamam getiriyorum.
Versene mikrofonu.
Başkan nereye? Mikrofonu versene. Arkadaşlar bir
Değerli hemşehrilerim bir saniye. Beyefendi geç geldi, ona da bir ceza verelim. Şebinkarahisar Özel İdare Müdürü Sayın Murat Yasin aramıza katıldılar. Kaymakam Bey izinde olduğu için Kaymakam Bey'in plaketini ona vereceğiz. Murat Bey şurayı bir açar mısınız? İki tane plaket alıyorsun, geç geliyorsun. Ceza olarak şu şeyden bu yolları gördün, geldiğin yollarda bir icraat yapmanı istiyorum. Murat Bey, Murat Yasin. Evet, Özel İdare Müdürü. Yok, girmedi, girmedi. Ben gördüm.
Tamam.
Evet.
Müdürüm hoş geldin.
Bey değilim bir kere.
Müdürüm hoş geldin.
Mustafa, Mustafa kafam karıştı.
Evet. İki tane hem Kavaklı Mahallesi Derneği, Derneği hem Yeniyol Köyü Derneği.
İki başkan.